Bakın biz Sayın Başbakanımızla beraber Libya'ya gittik. Mısır'a, Tunus'a gittik. Hemen bir gün öncesinde Sarkozy, Sayın Sarkozy, İngiltere Başbakanı da yanına alarak, ki David Cameron Türkiye ile ilgili düşünceleri son derece pozitif olan bir insandır.
Oraya geldi.
Yani değer yargısına hakikaten sahip bir insandır.
Ben de varım diyor.
Ve kendisini bir gün önce gidip Libya'da Türkiye'den rol çalmaya, ön almaya çalıştılar. Ama Libya halkı zaten gerekeni gösterdi. Ertesi gün bir Sayın Başbakanımıza gittiğimiz zaman o insanların doğal sevgi ve sempatisini gerek Sayın Başbakan'a gerek Türkiye. Çünkü bunlar bir günde olmadı. Afrika halkı biliyor ki geçmişte kimin ne yaptığını, kimin hangi değerleri çaldığını, hangi değerleri götürdüğünü çok net bir şekilde görüyor. Tabii bu şekilde bir misilleme yapma bana göre ne kadar önemlidir değildir. Bunu bir kenara koymakla beraber. Ama burada onu yapmış olduğu hareketin ne kadar yanlış olduğu, ne kadar yersiz olduğu, bunu siyasi zeminlerden uzak tutulması gerektiğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Yani ben ümit ediyorum ki bu hatadan Fransız halkı çok kısa bir süre içinde Sayın Sarkozy'yi uyarır. Bırak şu cambazlığı, gel artık konuya esasına dön der ve bu işten vazgeçerler diye ümit
Hı hı. Gel memlekete. Tamam, bu da son soracağım son siyasi soruydu.
Bize taş attılar. Ben de Sayın Bakanımın çocukluğundaki en büyük hediyesini vermek istiyorum. O da elmaları atardı taşı.
ediyorum. Biliyor muydun bunu?
Evet.
Allah aşkına.
Evet.
Öyle elmalara
Hatta şöyle Paris'e gittiğinde falan tam böyle kenardan bir tane Sarkozy taşı.
Yok.
Sarkozy taşıyla.
Artık buna gerek yok.
vallahi seversin diye Şafak çatapat da getirdik.
Artık.
Topaç da var.
<laughs> Ya tabii.
Ama ya çok enteresan onlar ya.
Rahatla yani. Sayın Ekonomi Bakanı gelmiş. Burada eski şeylerimiz de, Türk liralarımız da var.
Vallahi.
Bayağı bildiğim ben yıllarca öyle biriktirdim.
Evet. Hayır. Orada bir tane 25 kuruş olacak çünkü Sayın Bakanım aramıştı onu gidip Muş'a.
Vallahi çok güzelmiş ya.
1 lira vardı.
25 kuruşu bakan olduğunuz zaman gidip
Vallahi 25 kuruş da var.
O 25
arayın.
Bunu karıştırırım.
kuruşu değil mi?
25 kuruş olmadı misket de verebilirim. Yani ama misket biraz şey zararlı.
Mesut biraz biz Şafakçı mı onlar?
Bunları senin için hazırladık Şafak. Şafak, evet. İner misin çıkar mısın da hayatımıza girdin? İndin mi çıktın mı?
Hı hı. Kısmen inip kısmen çıkıyoruz işte.
Ya, bakar mısın ama ben takıntılı şey sonucu aynı yerde kalmış. Vazgeçmiyor yani sormaktan. <laughs> Şafak bir şey soracağım. Stand-up işine girmedin.
Yok.
Halk içi stand-upçı oldun. Hani bu daha mı hayırlı oldu senin için? Çünkü genelde
Tiyatro daha hayırlı tabii ki yani. Hani tiyatro yapmak daha hayırlı da şimdi hani çok kızıyorlar hani niye tiyatro yapmıyorsunuz, niye tiyatro yapmıyorsunuz? İşte anlattık demin Mehmet abiyle konuşuyorduk. 10 saat, 15 saat şeyde kalıyoruz.
sette yaptığın işte bir nevi tiyatro.
Biz de uyuyamıyoruz Sayın Bakanım, biz de uyuyamıyoruz.
Biliyorum.
6 saat, 7 saat uykular. Vallahi diyorum bölüm yetişmiyor.
Sen uyandığında nerede hissediyorsun kendini? Sette, evde?
Arabistan bir kazara Arap kıyafetiyle gelse, ben de zaten Arapların orada oturuyorum. Biri gelse vallahi Arabistan, Dubai'de zannedeceğim yani.
<laughs> Dubai'de zannedeceksin. Peki bir şey söyleyeceğim. Bir boşluğu doldurabilirdim. Mesela halk tipi stand-upçı yok Türkiye'de.
Evet.
Öyle bir şey yapabilirdin. Yapabilir misin?
Olalım Mesut abi. Kom. <laughs> Ajdar var. Ben niye varım?
Com derken?
<laughs> Ajdar.
Neydi o? Bir
Bu programımızın sloganı kom diye.
Bu evet com.
Kom.
Bizim programımız nedir Ajdar'da son durum? Telefonlaştınız mı?
Ajdar tedavide hala devam ediyor.
Aynen devam ediyor.
Olacak, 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 olacak.
Allah şifa versin.
Ama olacak, oynatacaksın filminde inşallah.
İnşallah oynayacak filmde başrol istiyor. Ben de ona göre yazacağım zaten.
Ya Sayın Bakanım bir şey rol teklif etmişti son filmi için Şafak.
Öyle mi?
Ben dedim şurada Gecekondu Mahallesi'nde, Gecekondu yıkımında oradaki şeyler, kalabalıktan birileri var.
Fakat abi yanlış anlamış. Ajdar.
Onlara bir bak dedim. O da başrolü beğenmiş. Tamam dedim Ajdar, bir 25 sene sonra inşallah.
Başrol mü vereceksin?
Başrol yok. Başrol Ajdar için çok erken daha.
Öyle mi?
Ama filmimizin bir karakteri var. Onun adı Zafer.
Hmm.
İsim benzerliği artık öyle diyeyim.
Ha.
Hayırlısı olsun bakalım.
<laughs> İsim benzerliği mi yoksa? Bir ortak anınız var mı Sayın Bakan'la?
Yakın.
Şafak.
Çok sevdiğimiz, ikimizin de Sayın Bakanımın kardeşi, evladı gibi sevdiği biri vefat etti, Ertuğrul.
Evet.
Ertuğrul Selek çok sevdiğimiz benim.
Tabii Şafak yaş olarak benden küçüktür. Şafak'ı da öyle çünkü yaşlı konumuna koymayalım. Benim yeğenlerim, kardeşlerimin
Sen de bize ne yaptın Mesut abi?
Ay, Sayın Bakan da o anlamda benim yanımda daha genç o.
aşağı yukarı döneminde.
<laughs>
Evet, evet.
Şenol abiyle bizim.
Yani benim en küçük kardeşimle Şafak aşağı yukarı ekrandır ama bizim hakikaten ortak çok sevdiğimiz, son derece başarılı, iyi iş adamlığı yapmaya çalışan, gayret eden bir kardeşimiz vardı.
Canip abi.
Bir anda işte bir aort anevrizması dedikleri işte aort damarının patlamasıyla beraber rahmet etmişti. Yani rahmetli olmuştu. Tabii bu noktada yine Şafak bu belli bir seviyeden sonra, bilhassa bu sanat hayatına girdikten sonra ki Ankara'da birçok benim gibi seven abisi her zaman Şafak'ın yanında olması noktasında her zaman kendi desteğimizi, manevi desteğimizi kendisine verdik.
Bir şımardı mı? Bir şey yaptı mı? Mesela hani böyle çok ünlenince şımardı mı? Bir şey yaptı mı ya böyle?
Ben demin iner misin çıkar mısın diye sorunca tabii insan hayatı gibidir. İnsan hayatı gibi veya kalp grafiği gibidir. Yani inip çıkma.
İnişli çıkışlı. Evet.
Rahmetli amcam vardı, eski milletvekili olan, yüksek orman mühendisiydi. Onun bana talebeken söylemiş olduğu bir şey çok önemliydi. Hep derdi ki, oğlum zirveye çıkmak kolaydır. Zordur ama kolaydır. Ama asıl zor olan, asıl asıl olan o zirvede kalmaktır. Çünkü zirvede her türlü tabiat şartlarına maruzsun. Ve her türlü etki, her türlü şiddet senin üzerine gelir. Önemli olan orada kalabilmek, orada tutabilmektir diye. Önemli olan gelmiş olduğunuz seviyeyi iyi bir şekilde perçinleyip sağlamlaştırıp oradan geriye gitmemektir.
Hı hı.
Bunun da gereklerini insan bir kere kendisinin doktoru, kendisinin terapisti, kendisinin psikoloğu, insanın en iyisi kendisidir. Yani nerede hata yapıp nerede hata yapmamanız gerektiğini en iyi ortaya koyacak olan insanın bizzat kendisidir.
Onun için Allah insanı gönlünden etmesin derler. Bunun için söylerler.
Evet, doğru, doğru.
Bu noktada Şafak'ın da benim şu güne kadar görmüş olduğum yaşantısında herhangi bir sıkıntı olmamakla beraber ümit ediyorum ki
Ara sıra kavga dövüşler çıkıyor ama onlar da asılsız tabii.
Bir iki maraz oluyor ama onu şey yapıyoruz yani, absürt ediyor.
o benim herhalde yurt dışındayken dikkatimden kaçmıştır o.
Siz yokken sözlük basıyor elinde çivili sopayla falan. Yani ekşi sözlüğü falan
Öyle mi?
Benim öyle bir iki bir şey var.
basıyor.
Sonra
Tamam, konuşalım bir.
<laughs>
<laughs>
Bana bir anlatın Mesut onu bir ara.
Setlerden boş kalan zamanda.
Öyle mi?
Yok ya, son derece makul ve hayır anlatırken bile, yani baskını anlatırken bile komik. Hani basıyor ekşi sözlüğü, muhatap arıyor kendisine. Muhatap da
Sonra 3 ay sonra yayınlanıyor falan.
Onun için sürekli Sarkozy Sarkozy diyor.
Tabii.
Sarkozy diyor sürekli. Ya basacak.
Sarkozy'ye atarız ya. Atarız onu
O
Bugün yarın
ona.
Sarkozy'ye kötü takılmış vaziyette.
ya sapan aldı eline sapanı, vallahi her şeyi yapabilir.
Sarkozy'ye atarız yani. Rakiye de benziyor. Acı yok Raki diye, tatlı yok, şekerli yok diye. Karısının adı neydi?
Şey, Carlo Bruni.
Karla yok, o yok, bu yok diye. Zaten Karla yaktı.
Öyle mi diyorsunuz?
Bence değil mi?
Bir şey değil ya tabii bir siyasetçiye o sorulamaz ama şu sapanı kullanıyor muydun çocukken?
Ben bir yorum getirmeyeyim.
Çocukken abi elma, armut, ayçiçek falan öyle.
Ya o tip şeylerde
Hiç hayatımda hayvan öldürmedim. Hiç, asla.
yok canım, yani zaten onu o anlamda kullanmamak.
Asla. Bir defa yapamam da zaten öyle bir şey yani. Çok güzel oyunlarımız vardı bizim, Ankara oyunları ya. İstoplar, bilmem neler, yakan toplar.
Onlarla oynardık diyorsun.
Onlar garip canım. Mesut falan diye tutmalar, atmalar. Enteresan şeyler.
<laughs> Güzelmiş ya.
Sayın Bakanımdan bize miras aileciliğimizdir.
Aileci önemli tabii ya. Ya bir de mahalle kültürünün aileci.
Ailecilik, evet, mahalle kültüründe o.
Evet.
Bizde imza bir kere, çocuk büyüyecek, yaşayacak, onlar için yaşayacağız, sonra vefat edeceğiz işte, hayatımız bu.
Aynen. Sonra bizden sonra gelecek.
Tabii bizden sonra o gelecek.
Bizden öncekilerin bize bıraktığı gibi.
Aynen.
Değil mi?
Kolpaçino 3'ü çekecek misin? Çok fazla soru geliyor. Kolpaçino 3, yani Kolpaçino serisine devam edecek mi diye.
Mesut abi, Ahmet Yılmaz o işe gönüllü.
Evet.
Leman dergisindeki kıllanan adamın çizeri. Kendi dün söyledi bana, yapmak istiyor. Yazarsa oynarım ben de.
Ama galiba senin başka da bir şeyin var. Ahmet Yılmaz'ın yazdığı. Yeni bir...
Ormanlar Mağduru Tansel diye.
Buyur.
Ormanlar Mağduru Tansel. Hayvandan korkan Tarzan'ı oynayacağım ya.
Nasıl ya?
Ya küçük bir sahne anlattı bana. Maymunlar yetiştirmek için çağırıyorlar. Kardeşim ben ticaret lisesi mezunuyum diye. <laughs> Ne anlayayım A'dan Ba'dan diye. Öyle bir durumum var. Yani zoraki ormana giren bir adamın hikayesi. Oradaki yerliler tanrıları zannediyorlar. Biliyorsun çubuklu yerliler var orada. Çubuklu derken Ankara çubuklu değil de hani çubuklu yerliler var orada.
Orada evet ya. Heh.
<laughs> Bizim çubuktan diye.
<laughs> Çubuk takıp geziyorlar onlar. Babacığım bir dakika ne oluyor diye. Öyle bir hayatımız olacak bakalım.
O güzel ya.
Mayıs, Haziran gibi çünkü önce Lades'i çekeceğiz.
Hı hı.
Lades'ten sonra o.
Neredeyse sen bu sene bayağı bir setlerde olacaksın diye.
Var. Bu sene 3 tane sinema filmi peş peşe gelecek.
İyi maşallah. İyi geliyor, iyi geliyor o zaman.
Tabii tabii.
Hababamı istiyorlar, onu da söyleyeyim yani.
Başarılar diliyoruz kardeşim.
Teşekkür ederim.